Teknodiot YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Valorant'ta Crosshair ayarı nasıl yapılır onu göstereceğim. Haydi geçelim videomuza. Öncelikle oyunumuza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Hemen sağ üst köşeden ayarlar kısmına geliyoruz. Buradan nişangah diyoruz. Şimdi bakın, benim burada şu anda kullanmış olduğum aktif nişangah bu şekilde. Şimdi burada da gördüğünüz gibi nişangah profillerim mevcut. Siz de buradan kendinize yeni bir profil oluşturup ismini herhangi bir şey koyabilirsiniz. Teknodiot nişangah diyorum. Şimdi gelişmiş seçenekleri kullan diyor. Bunu aktif yapıyorum. Çünkü e, birincil ve yakın nişan, keskin nişancı dürbünü kısımlarını görmem gerekiyor ki oyun içinde kullanmış olduğum nişangahı hangi silahta nasıl görüneceğini görebileyim. Şimdi izleyen oyuncunun nişangahını göster kısmı var. Bu ayar izlediğiniz kişinin nişangahını gösterir. Kapalı yaparsanız sizin kendi nişangahınızı otomatik olarak gösterir. Bu bende açık. Bu da açık. Nişangahı devre dışı bırak demek, bununla kurcalamıyoruz. Burayı da kapalı yapıyoruz. Ayarlar bu şekilde olacak burada. Bunu birincile geliyoruz. Burada nişangah renginizi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben genelde beyaz ve kırmızı kullanıyorum. Şimdilik beyaz üzerinden göstereyim size. Şimdi buradaki ayarları gördüğünüz gibi zaten burada ne anlama geldiğini, ne demek istediğini buradan birazcık ileri geri yani değiştirerek de anlayabiliyorsunuz. Yaptığı zaman, buradaki ayarı değiştirdiği zaman üstteki nişangahınız otomatik olarak değişiyor. Şimdi ben hızlıca kendime göre bir profil yapayım. Ona göre de size yaptıklarımı anlatayım.
Evet arkadaşlar, yaptığım ayarlar bitti. Şimdi size şu şekilde birazcık yavaş yavaş göstereyim. Yakın nişangahı da, yani birincildeki ayarlarım neyse burada da aynı. Keskin nişancıyı da bu şekilde yaptım. Merkez noktayı ister açık ister kapalı yapabilirsiniz. Hatta bunu daha şöyle yapayım. Tamam, böyle daha iyi oldu. Şimdi yapmış olduğumuz nişangahı bir oyun içinde göstereyim size hemen. Evet. Oyun içinde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Nasıl yaptıysak aynı o şekilde görünüyor. Hemen şuradan bir de operatör alıp öyle göstereyim size. Operatör de bu şekilde. Ayarlara geri dönelim. Arkadaşlar size bir de Crosshair sitesi göstereceğim. Oradan beğenmiş olduğunuz Crosshair'leri otomatik olaraktan oyuna aktarıp deneyebilirsiniz. Bu şekilde daha hızlı kendinize uyan nişangahı bulup oyunuzu oynayabilirsiniz. Veya onun üzerinde düzenleme yapabilirsiniz. Hemen göstereyim size. Crosshair'ların bulunmuş olduğu site bu arkadaşlar. Buradan herhangi bir tane Crosshair beğenelim. Oyunda nasıl kullanacağınızı da göstereyim size. Ben genelde nokta cross kullandığım için şunu deneyebilirim. Burada da farklı yüzeylerde nasıl göründüğünü gösteriyor. Buradan isterseniz Crosshair'ı yine düzenleyebilirsiniz. Ama oyun içinden yapmak daha mantıklı geliyor bana. Buradan seçiyoruz nişangahı, ondan sonra kopyalıyoruz. Sonra oyunumuza giriş yapıyoruz. Yine ayarlara geliyoruz. Nişangah diyoruz. Buradan yeni profil oluşturuyoruz. Ve profil kodunu içe aktar diyor. Kopyaladığımız kodu içe aktarıyoruz ve gördüğünüz gibi otomatik olarak geldi. Nişangah ayarları bu kadardı arkadaşlar. Bu site sayesinde hızlı bir şekilde Crosshair yapabilirsiniz kendinize. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.